Arabaları, arabaların rengini söyleyelim mi Aras?
Tamam, sakla sıcak.
Ayaz.
Sokak sıcak olsun.
Evet, şimdi geçen arabaların rengini soracağım. Siz de bakalım bilecek misiniz, olur mu?
Hmm, kırmızı istiyorum.
Ben de büyük.
Bak. Şu, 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 şu hangi renk?
Mavi.
Şu giden. Bu, bu hangi renk?
Bu da kırmızı.
Oğlum beyaz ya, bu hangi renk?
Beyaz. Bu beyaz.
Evet aşkım, sen renkleri biliyorsun. Ayaz, dur Ayaz'a bir tane göstereceğim.
Bu ne? Bu ne renk?
Ayaz, Ayaz şu aşağıdaki hangi renk şu?
Bu siyah.
Ee,
Şu, şu bak, parmağımı görüyor musun şu oğlum? Bak bu duran araba hangi renk?
ee,
Şu oğlum bak bak şu.
Beyaz.
ee, beyaz.
Yok beyaz değil, gridir o.
Gri.
Nerede o?
Sen nasıl bilemezsin?
Kırmızı. Kırmızı.
Bak Poyraz'a soracağım.
O kırmızı.
Poyraz, Poyraz şu hangi renk?
Burada.
Hı.
Beyaz, beyaz, beyaz.
Beyazdır. <laughs>
Dudu var beyaz.
Tamam, aferin size.
Arabalar yeter.
Ya tamam, yavaş yavaş öğreneceğiz.
Şimdi yeter.
Bak şu halk otobüsü hangi renk Aras? Şu giden halk otobüsü hangi renk? Bak o hangi renk? Aras o hangi renk? Bak gidiyor.
O gidiyor mu?
Oğlum bak gidiyor, büyük büyük.
Açıldı gitti.
Büyük mü?
Sarıydı.
Sardı mı?
Göremedin mi?
Göremedim, sardı.
Tüh. Bak o giden hangi renk?
Bu renk?
Bu yeşil.
Yeşil, yeşil.
Aras şu hangi renk? Şu. Şu şu bak şu gidiyor ya.
Yeşil.
Otobüs hangi renk?
Yeşil.
Oğlum hiçbir şey bilemedin. Sarıydı o da. Oğlum biz renkleri bilmiyor muyuz?
Anne bak, burada otobüs yeşil var, ben gördüm. Yeşil.
Evet doğru söylüyor oğlum. O yeşildir.
Bu yeşil.
Bak Ay- Ayaz bildi.
Hayır, bu yeşil.
Ama Aras bilemiyor. Aras şu hangi renk? Şu şu hangi renk?
Bu yeşil.
Aras bak şu duran hangi renk?
Bu duran
Şu şu bak şuraya bak oğlum. Şuraya bak şuraya. Tövbe tövbe. Hangi renk o?
e, yeşil.
Ben kardeş bilmiyor, ben bildim.
Ha. Bir dakika, sen bilerek mi yapıyorsun?
Ben bilmiyorum.
Evet yapıyor.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Sen bütün renkleri biliyorsun. Hem Türkçe hem İngilizce hepsini biliyorsun.
Ama Ayaz renkleri biliyor.
Ayaz da biliyor ama abin de biliyor oğlum.
Ama Ayaz bilmiyor, Ayaz biliyor.
Hadi bana göstersen göster. Arabaları gösterip renklerini söyle bakalım.
Anne bu renk hangisi?
Aa bak kırmızı gitti.
Bu bu kırmızı.
Gördün mü onu? <laughs>
Anne mavi nerede?
Biraz biliyor.
Evet.
Anne bu renk hangisi?
Poyraz Allah'tan orası kapalı ha. Yoksa aşağı atacaktım.
Anne gidiyor ya dedi.
E hadi hadi bana gösterin bakalım. Siz bana gösterin.
Anne bak bu beyaz. Bunun adı ne?
Bu siyah.
Evet, Aras doğru söylüyor. O giden siyahtı.
Hey doğru söylüyor ama.
Çak.
Neden? Ben görmüyorum.
Hayır.
Anne bak bunun önünde renkti.
Hayır. Hayır.
Kırmızıydı.
Kırmızı. Kırmızı.
Aferin Ayaz, aferin. Evet. <laughs> Aferin. Demek ki isteyince biliyormuşsunuz, değil mi?
Arap da biliyor.
Anne bak. Burada yine bir kırmızı araba var bak.
Bir kırmızı
Aferin size.
Ben.
Evet evet doğru.
araba var.
O kamyondur. Kola kola kamyonu var ya, böyle kola satıyor galiba. Coca-Cola yazıyor üzerinde.
Kolay yazıyor mu?
Evet. Bak bak.
Ama bu kola kola.
Hadi karşıya bakalım.
Kola.
Aras bu hangi renk? Aras. Şu hangi renk?
Bu beyaz.
<laughs> Aferin sana.
Ayak.
<laughs> Ayaz o hangi renk? O.
Ee, siyah.
Aferin sana. Çak yap bakayım.
Ben kazandım, ben kazandım.
Dem demek ki demek ki isteyince siz biliyormuşsunuz.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Aferin.
Ayağımda. Ama ayağımda ne?
Bu yaramaz Poyraz ne yapıyor bakayım?
Arap da bilmiyor.
Poyraz daha o küçük çünkü. O daha bilecek, daha öğrenecek değil mi? Kardeşinize öğretebilirsiniz ama.
Dudu. Mavi.